Batı Trakya'da İskeçe'ye bağlı olan Ketenlik köyünde Ramazan Bayramı gelenekleri yaşatılmaya devam ediliyor. Yunanistan'daki Türkler bayramı nasıl kutluyor? Üstümde gördüğünüz kıyafetler yöresel kıyafetleridir. Eskiden kadınlar bu kıyafetleri giyiyorlarmış. Bayramda neler oluyor hep birlikte görelim.
İskeçe'ye bağlı yaklaşık 24 kilometre uzaklığında olan Ketenlik köyü 7000 nüfusa sahip olarak bilinen en büyük Balkan köyüdür. Bu köyün kültürel zenginliğini yansıtan en önemli yerlerinden biridir. Üstümüzde gördüğünüz bu yöresel kıyafetlerimiz ise genç kızlar tarafından özel günlerde giyilen kıyafetlerdir. Bu geleneğimiz de çok eskilere dayanmaktadır.
Ise sela Ramazan ise no bir ay tapanarısını sabalan budili işeyamlan tum kal da zagovame.
Batı Trakya'da ya da Yunanistan'da Ramazan'ı nasıl yaşıyorsunuz?
Çok güzel bir şekilde yaşıyoruz. Bir ay boyunca davulun çalacağını bildiğimiz için bize ayrı bir duygu katıyor.
Bayramlaşmak için hep birlikte mahallemizin en büyük teyzesine gidip bayramlaşılıyor. Kahveler içiliyor, sohbetler, muhabbetler ediliyor. Böylece bayramımız devam ediyor.
Yunanistan'ın Ketenlik köyündeki Türkler Ramazan'ın manevi duygusunu doyasıya yaşıyor. Yüzyıllardır dillerini ve geleneklerini kaybetmeyen Ketenlik halkı bayramı da heyecanla doyasıya yaşıyor. Türkiye'deki davulculara göre farklı mani ya da gelenekleriniz var mı?
Evet var. Bayramda bahşişimizi toplarken şu şiiri okuyoruz. Besmeleyle çıktım yola, selam verdim sağa sola, iki gözüm Dilber abla, bir aydan beri gezerim, şimdi geldim kapına, bahşişimi isterim.